Helikopterin bıraktığı su alevlere ulaşamadan buharlaştı. Türkiye'nin birçok noktasında devam eden orman yangınları etkisini sürdürüyor. Yangın söndürme çalışmaları devam ederken sosyal medyada paylaşılan bir görüntü felaketin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Yangının şiddeti yüzünden bir helikopter tarafından bırakılan suyun alevlere ulaşamadan havada buharlaştığı anlar sosyal medyada gündem oldu.
Şurada.